Ciddi mizaçlı bir insan kendisi genel olarak. Valla işte düğün tarihini tabii daha konuşamadık. Ee, yaz diye düşünüyoruz. Ben yaz düğünü istiyorum çünkü. Ee, yani gelsin tabii. E, ne zaman gelsin? Elinizi öp. Bu akşam gelsin. Ha, gelsin bir an önce konuşalım diyorsunuz. Olur, o zaman söylerim. Şey yaparız. Tamam babacığım. Yok, geç kalmam babacığım. Size de. Şesu. Oğlum bu akşam bizde yemektesin. Tıraşını ol, şekerini kap gel.
Ne yemeği Aslı, ne diyorsun ya? Sen ciddi ciddi girdin bu işin içine.
Tanışma yemeği. Hiç şakası yok. Sen gelmezsen adam beni ofisten alıp ev kızı yapacak. Çok ciddi yani.
Ya durum ciddi. E ne yapacağız, ne konuşacağız Aslı, ben ne yaparım ya?
Bence tek çıkar yol şu. Sen gayet güzel efendi efendi geleceksin. Biz sanki hakikaten evlenmeye niyetimiz varmış gibi böyle güzel güzel oturacağız falan. Sonra ben palavradan bir şımarıklık kavgası koparacağım. Bağırış çağırış bilmem ne falan. Orada canlı yayında nişanı atacağız. Tek çözüm bu.
Vay be. Aslı sen senaryo yazsana, çok iyisin ha. Ee, bir sorum daha olacak.
Buyurun.
Yemekte ne var? Acaba pilav var mı? Nohutlu pilav olursa daha çok severim.
Alo, aa, Ömer Bey'le görüşebilir miyim? Ben eski sevgilisiyim, Fatoş. Ah, demek siz de eşisiniz. Ay merhaba canım, nasılsın? Ha, ben o zaman mesajı sana bırakayım. Evet. E, şöyle diyelim. Ömer, seninle geçirdiğim günler çok değerliydi. İlişkimiz için çok teşekkür ederim. Hı, bu kadar. Evet canım. Tamam, çok teşekkür ederim. İyi günler. Bye bye.
Ay Fatoş sen ne yapıyorsun ya? Kızım yuva yıkacaksın.
Aa, saçmalama canım, çok şeker bir kadındı.
Fatoş, e, senin kafanda bir tane tahta eksik söyleyeyim ama üzülme yani.
Hı. Ay Şesu, sen benimle uğraşmayı bırak da hani bütün eski sevgililerimin telefon numaralarını bulacaktın. Nerede?
Bulduk işte masanın üstünde.
Ah! Bunlar, bu küçücük kağıtlar. Ha, burası karman çorman, ben nasıl işin içinden çıkacağım?
Ee, canım onlar özellikle öyle. Senin aşk hayatını simgeliyor.
Ha.
Aslı bakar mısın ya, şu sanatçı kişiliğim illa bir simge kullanacağım, illa bir gönderme bir şey olacak yani.
Neyse öyle olsun bakalım. Şimdi başlayalım. Ay, Paris'e taşınmış. Şimdi ben bunu ararsam çok yazar. Ama mail atayım.
Sen mesaj at mesaj. Bak daha keyifli.